Muğla'da tarihi Arasta Çarşısı'nı canlandırmak amacıyla Muğla İçin Gelecek Platformu tarafından düzenlenen Arasta Müzik Günleri'nin ilki başladı. Sanat yönetmenliğini ve etkinlik yaratımını Erkin Aykın'ın üstlendiği organizasyonda ilk ay konsepti klasik müzik olarak belirlendi. Orkestra Muğla Ensemble'nin sahne aldığı etkinliğe yerel firmalarda katkı sundu. Muğla İçin Gelecek Platformu Başkanı Zafer Çeliköz şunları söyledi.
Amacımız hem konser verip kendimizi biraz dinginleştirmek hem de buradaki esnafımızın, sanatçıların yüzünü biraz olsun güldürmekti. Bir de burada ne var önemli olan şey? Buradaki bizim tarihi Aras'ı tanıtmak istiyoruz. Çok güzel bir mekan burası. Fakat şu anki koşullar gereği biraz uzakta kaldı şehrin merkezinden. Tekrar burayı bir buluşma noktası yapmak istiyoruz. Amacımız biraz da bu.
Çeliköz, yaz boyunca Arasta'da her ay farklı müzik türlerinden dinletiler düzenleyeceklerini, klasik müzik konserinden sonra 21 Temmuz'da blues konseri gerçekleştirileceğini söyledi.